Değerli dostlar, bu yıl doğa tarafından güzel bir e, çiçek balı geliyor. Size şöyle göstereyim. Buna bu halkadır. Her şey doğaldır. Bal gösteriyor musun? Bak bu yavaş yavaş şöyle. Bu böyle daha dolduracak. Efendim derseniz şimdi bana bu baldan bir kilo gönder. Şu an yok. Yani neredeyse bir buçuk aya kadar ancak bu bal olacak. Şimdi bu da petektir. Çiçek balıdır. Bu çiçek balıdır. Yani bir hobi olarak başladı. Oğula çıkmışlar. Mesela bu oğuldur. Bir bakın. Evet, bu şu an hazır değil. Neredeyse bir buçuk ayı bulacak.